Merhaba, bugün 1 Ağustos 2016. Sevgili Aslan, doğum günün kutlu olsun. Bu yıl işbirlikleri, ortaklıklar ve ikili ilişkiler alanında özel deneyimler yaşayabilirsin. Yılbaşında başlamış bazı iş girişimlerinin yaz sonundan itibaren gelişmesi ve tahmininden daha fazla büyümesi mümkün. Özellikle Kasım ayı senin için iş ve kariyer alanında büyük başarılar getirebilir. Genel sağlığına özen göstermelisin. Kış aylarında kendini fazla yorma ve bağışıklık sistemini güçlü tutmaya çalış. Bazı akrabalarının özel sorunları da olabilir ve onlara yardım etmen gerekebilir. Gerektiğinde sana destek olan bu kişileri yalnız bırakmamaya çalış. İş veya evinde yanında çalışacak, sana yardımcı olacak biri gündeme gelebilir. Ateş elementinin güçlenmesi heves ve motivasyonunu arttırıyor. Kişisel isteklerin ve gelecekle ilgili amaçların için rahatlıkla eyleme geçebilir, girişimlerde bulunabilirsin. Sürpriz fırsatlar da yıl boyunca karşına çıkabilir. Mutlu yıllar.